Merhabalar hangardan.com takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ev içerisinde, daire içerisinde başınıza gelebilecek küçük aksaklıklara dayalı bir video serisine başlıyoruz. Bunun ilk videosu serisi olarak da bugün priz değiştirme, anahtar değiştirme ile ilgili kısa bilgisel olacak bir video çekeceğiz. Bundan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizlere dönüşünüz çok önemli. Lütfen olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi YouTube videolarımızın altına yorum olarak belirtirseniz biz de kendimizi geliştirme ve ilerletmeye daha çok gayret göstereceğiz. Küçük bir hatırlatma daha yapalım. Lütfen web sitemiz olan hangardan.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi serimize başlayalım. Evet, şimdi priz sökme, takma işlemine geldik. Biz beceriksiz olduğumuz için bize bugün Aşkın abi yardımcı olacak. Abi, şimdi bunlar zamanla düşüyor. Bize bunun nasıl yapıldığını bir ince şekilde anlatır mısın? Ben bilmediğim noktaları gene sana sonra sonra ilerleyelim.
Şimdi prizde ilk önce çekerken takarken eli böyle tutup fişi bu şekilde çekmek lazım. Yani bodozlama bunu çekip böyle tutmadan çekersen yan taraftaki tırnaklar kırar. Şurada iki tane yerde tırnak vardır.
Hı hı.
Bu tırnaklar içerideki kasaya bu şekilde kancı olarak tutar. Eğer sen sürekli çekersen orada bir aşınma yapar ve zamanla da mukavemetini kaybeder, kırılır, düşer.
Anladım abi. Peki bunu yaparken dikkat etmemiz konular neler bizim?
Şimdi ilk önce bunu şuradan bir açacağız.
Evet abi.
Çıkartacağız. Ondan sonra prizi böyle dışarı çıkardıktan sonra önemli olan elektriği var mı yok mu ona bakmak lazım.
Evet abi. O kabloların herhangi bir ayrımı var mı göstermemiz için?
Şu an bakın elektrik var. Şunda mesela elektrik şu an var. Gördüğünüz gibi. Bunu çıkardı, elektrik var.
Aynen abi.
Bunu sigortadan biliyorsanız komple kapatın. Risk almayın ya da bütün evin elektriğini kapatın. Yani şu ortadaki her zaman topraklamadır.
Heh, onu sordum ben de.
Şu nötrdür. Bu da fazdır. Faz her zaman ışık yakar.
Yani fazla ışık yakıyor sadece.
Fazla ışık yakar. Şimdi biz bunu kapatacağız. Öyle işlem yapacağız.
Anladım abi. Daha güvenli olsun. Aynen öyle yapalım.
Daha tabii. Elektriği kapadık. Şu an tek tek hepsine bakıyoruz. Işık yanıyor mu diye. Işık yanmıyor. Ondan sonra kablolarımızı yerinden söküyoruz. Şimdi yeni bir prizimizi getirdik. Bu prizimizin vidalarını söküyoruz. Bunlar yerinden düşmezler. Genelde topraklama olan yeri burasıdır. Genelde %90 sarı yeşil olan kablo, içerideki sarı yeşil olan kablo topraklama olarak buna geçer. Bunda faz ve nötrde renk hiçbir zaman belli olmaz. Genelde kahverengidir ama adamın elinde kahverengi bitmiştir. Başka renk de kullanabilir. Sıralı olarak birinci yerine koyuyoruz.
Abi bunu takarken dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Oturması amacıyla.
Sadece şuradaki içinde yuvalar var. Onu açmamız lazım.
Hı hı.
Bu vida düşmez.
Ha, vidayı açacağız, yuvasını oturtacağız.
Yani şuradaki delikler var bakın. O deliklerin içine girmesi lazım.
Evet. Sıranın da önemi var.
Var. Şu topraklama bir kere bu topraklama muhakkak topraklama yerinin içine girmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Birbirine değmemeleri lazım. En önemli konulardan da biri bu. Soyarken uçlarını şuradaki kalınlığını çok iyi dışarıda bırakmamak lazım.
Hı hı.
Tamamen izolasyonuna kadar içine sokup şu şekilde.
Aynen. Sonra sıkacağız.
Sonra tek tek sıkıyoruz. Bu topraklama sarı, sarı, yeşil,
Sarı yeşil topraklama.
peşine kahverengi. Bu kahverengi olur, kırmızı olur, siyah olur, gri olur, her renk yapabilirler. Gelelim en önemli yere. Biraz önce de dediğim gibi şu tırnaklar şuradaki yerleri tutar.
Yuvalarına oturacak.
Yuvalarına otururlar. Şu tırnaklar içeriden bu şekilde kancalama yapıp buraları tuttuğu için prizi çekip bu şekilde fişi çekerken şurayı muhakkak tutturmak lazım.
Hı hı. Ha, öyle girdiği zaman oturuyor yerine.
Oturtturduk. Şurada iki tane zaten vidası var. Bu tırnakları sıkacak. Şimdi bu daha da hiçbir şekilde kımıldamaz.
Abi ters bağlarsak ne olur peki?
Bu önemli değil. Faz nötrün yerleri farklı olsa da o önemli değil. O hiçbir şekilde.
Bir problem olmaz yani.
Çünkü elinizdeki fişi böyle de taksanız makine çalışır, böyle de taksanız makine çalışır.
Aynen.
Onun tersle düzle hiçbir alakası yok.
Bir problem olmaz.
Bunu bu şekilde yerine getiriyoruz.
İşte abi biz de böyle insanlara öğretici video çekiyoruz ama kendimiz bir şey beceremiyoruz.
Bunu da şurada sıktık mı bitmiştir.
Eline sağlık abi.
Birazcık yamuk olursa da şunu şu şekilde düzelttik mi artık kullanıma hazır.
İşlem tamam diyorsun.
Yine gir diyorum. Fişi çekerken muhakkak şuradan tutup bu şekilde çekmeniz gerekiyor.
Dışarı doğru gelmemesi için.
Şimdi tekrar kontrol amacıyla priz şeyimizi, sigortamızı açalım.
Aynen, elektriği kontrol edelim.
Evet. Şimdi yaptığımız sigortayı açtık. Elektrik geliyor mu diye, bir hatamız var mı diye bakıyoruz. Bunda yok. Bunda var, diğerinde yok. Demek ki şuraya da baktık. Bunda yok. Demek ki doğru bağlamışız. İşlem tamamdır.
Kullanıma hazırız yani abi.
Rahatlıkla kullanabiliriz.
Abi eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanırız.
Bu tarz içeriklerin devam ederek gelmesi için lütfen bizleri takip edin.